Bağımlılık, güven ve destek alabilmek için bir başkasına ihtiyaç duyma eğilimidir. Bunun temelleri özellikle sıfır üç yaş aralığında anne çocuk, ebeveyn çocuk arasında kurulan duygusal ilişki ve bu ilişkinin kalitesine bağlı olarak atılır. Bu dönemde atılan temeller gelecek yaşantılarında çocuklar için büyük bir öneme sahiptir. Bağımlı çocukların bağlanma nesnesi genellikle annedir. Annenin olmadığı durumlarda çocuk ciddi bir kaygı ve korku yaşayabilir. Özellikle okula başlama süreçleri oldukça zorlayıcıdır. Nedenlerine baktığımız zaman ilk olarak aşırı koruyucu, aşırı kaygılı bir anne ve baba görebiliriz. Bu noktada çocuğun bireyselleşme sürecinde anne ve baba ciddi bir kaygı duyar ve çocuk her zorlandığında aşırı bir koruyucu tutum sergilerler. Bunun sonucunda çocuğun özerkleşmesine engel olmuş olurlar. Ayrıca anne ve babaya ciddi bir bağımlılık geliştirmiş olur çocuk. Bir başka neden sıfır üç yaş aralığında annenin çocuğun duygusal ve biyolojik ihtiyaçlarını yeterince karşılayamaması olabilir. Bu durumda çocukta dünyaya karşı bir güvensizlik oluşmuş olur. Bu noktada ebeveynlerin psikolojik sağlığından da bahsetmekte fayda var. Ebeveynler eğer psikolojik olarak sağlıklı bir düzeyde değillerse çocuklarında bir duygusal boşluk oluşabilir. Bu duygusal boşluğu çocuklar farklı bağımlılıklarla doldurma eğilimine yönelebilirler. Bu gibi sebeplerle farklı bağımlılıklar geliştiren çocuklar gelecek yaşantılarında farklı nesnelere bağımlılık duymaya başlarlar ve bu nesneler e, alkol, madde, sigara, bilgisayar, televizyon, iş ve para gibi şeyler olabilirler.